Bu anlattıklarımızı bir de yazılı olarak görmenizi arzu ediyorum çünkü basit ama işte bir anda aynı anda slaytta görünce kafanız karışıyor.
İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bu ifadeyi arkadaşlar x yerine değer vererek ne yapabilirsiniz?
Ben konuların sırasını vermeye çalıştım şimdi size.
Bulabilirsiniz. Ancak ben burada çarpanlara ayırmayı da tekrar edebilmek adına bu şekilde çözüyorum.
Mümkünse şimdi bir daha buradan bakalım ve öğrenelim bunu. Evet, mesela Casablanca Konferansı detaya girmişim burada.
X ile 1 eksi x'i çarptığımız zaman arkadaşlar x kare eksi 1 bölü x ifadesi gelir.
14 Ocak 24 Ocak arası 42'de yapılan bir konferans.
Bölü alt tarafta yani paydanın
Savaşın tarihi 39-45 olduğuna göre tam savaşın ortasında olduğu belli.
paydasını eşitlediğimiz zaman x küp eksi 1 bölü x gelir.
Yani Dünya Savaşı'nın ortasında. Neymiş?
Çarpı şu ifadeyi de arkadaşlar x parantezine alalım.
Roosevelt. Roosevelt kimdi? Amerikan başkanı. Bu da Churchill, bu da İngiliz Başbakanı diyelim.
X parantezine aldığımız zaman x kare artı x artı 1 gelir.
Demek ki Casablanca Konferansı Fas'tadır Casablanca bu arada.
Bölü x artı 1 şeklinde yazabilirim. Ters çevirip çarptığımız zaman arkadaşlar şu ifadeler birbirini götürür.
Afrika'da yapılıyor aslında Fas'ta ama İngiltere ABD arasında yapılıyor.
Yani geriye ne kalır arkadaşlar?
Oraya tatile gider gibi orayı seçmişler.
X kare eksi 1 kalır. Bunu da x eksi 1 çarpı x artı 1 şeklinde yazabilirim.
Konferans Kuzey Afrika cephesinden sonra savaşın nasıl şekillendirilmesi konusunda görüşmek üzere toplanmıştır.
X küp eksi 1 yazıyorum arkadaşlar. Bunu da x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 şeklinde yazabilirim.
Yani Afrika cephesinde Almanya'yı, İtalya'yı yenersek ne yapacağız diye düşünmüşler. Bu konferansta detaya girersek belki lazım olur.
Çarpı şu ifadeyi düzenlediğimiz zaman x, x kare artı x artı 1 bölü x artı 1 şeklinde yazabiliriz.
Çok fazla bir önemli değil ama Sicilya nerede? İtalya'da, İtalya topraklarında bir yer.
Şu x eksi 1'ler birbirini götürsün ve de x artı 1'ler birbirini götürsün.
Sicilya'ya çıkartma yapmak ve Almanya üzerinde baskı arttırmak. Yani Casablanca'da İngiltere, Fransa, Sicilya'dan İtalya'ya ve Almanya'ya zarar vermek istiyorlar.
X kare artı x artı 1'ler de götürsün. En sevdiğim yer zaten burası. Geriye de ne kaldı? X kaldı. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir.
Ondan sonra bakalım Balkanlarda ikinci bir cephenin açılmasını mümkün kılmak için Türkiye'nin savaş